Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde e, adaptörlü tepe lambamızın şu kafa kısmı şöyle yerinden çıkıveriyor arkadaşlar. Normalde e, çıkmaması gerekir. Şöyle kafasının dönmesi gerekir. Şimdi çalışma mantığı şöyle. Şöyle dönmesi lazım arkadaşlar. Şöyle tepe lambası olur, çalışma lambası olur. Bunun e, birkaç ismi, is, ismi vardır arkadaşlar. Hem böyle dönebiliyor kendi etrafında şöyle üç yüz altmış, hem de şu vaziyette çalışıyor. Bunun yerinden çıkmaması lazım ve şöyle dönmesi lazım. Bunun için ne yapacağız? Bunun için e, muhtemelen içinde bir parçası varmış. Böyle geriye doğru çıkmasını engelleyen bir parça. O kırılmış. E, onu şu iç tarafından şöyle şuradan sökeceğim. E, iç tarafından vida falan atıp gerekirse işte nasıl uygun olacaksa sökünce ona göre bakacağım. İçinden parça atacağım ve parçanın çıkmasını bu şekilde engelletip bir yerine takacağız. Efendim buyurun. Bunun şöyle bir yapısı varmış. İki parçadan oluşturmuşlar ve e, şurası da vidal yapmışlar ya. Biz bunu buradan böyle sıkınca şu malzemeye e, yük binecek ve dolayısıyla da içindeki parçayı şöyle sıkıştıracak şeklinde yapmışlar. O yüzden iki parçalı yapmışlar. Dolayısıyla ben şunu planlamıştım. E, şurada bir parçası var. O parçası arka tarafından şöyle sıkı e, koptu. Biz de buradan bir vida atarız. E, çıkmasını engelleriz diye hesap etmiştim ama öyle değilmiş. Dolayısıyla şu parçayı bu üstten vidayı sıkınca buraya sıkı geçiyor ve böyle yavaş yavaş dönüyor şeklinde yapmışlar ama e, çok sağlıklı olmuşum bence olmamış ama orijinaline yakın yapalım. Şimdi ne yapacağız? Bu şurasını, şu kısmını şöyle bir spiralle birazcık şöyle bastırıp her iki taraftan da birazcık aşındıracağım ki e, şuralar biraz böyle boşluk olacak. Bir sıktığımız zaman şuraya baskı yapabilecek şekilde e, bunu ayarlayacağım arkadaşlar. Ondan sonra da güzelce sıkacağız. Burası tamam olacak.
Arkadaşlar güzelce e, bakın çıkmasın diye e, ne yaptık? Aradan aşındırma yaptık. Araya boşluk verdik. Boşluk verdirdik. Tepeden sıktık ama ona rağmen yine de çıktı. Biz ne yaptık? E, şöyle bir kanal açtık e, ve oraya ısıttık, bir tel parçası koyduk ve parça ne yapacak? Böylelikle hem öne doğru çıkıp gitmeyecek hem de sağa sola dönecek şekilde böyle bir sistem, düzenek yapıp işimizi Allah'a çok şükür çözdük. Evet, lambamızı da yakalım. Evet, lambamız da yanıyor. Evet, dediğim gibi yaptığım işlem mekanizmada bu şekilde arkadaşlar. Hem sağa sola dönecek, ee, bir yerinden öne doğru çıkıp gitmeyecek, hem de sıkı olacak arkadaşlar. Yani bu şöyle çevirince kendi kendine dönmeyecek. Dolayısıyla ikisinin arasını aşındırıp tepeden sıkınca o vazifesi gördü, çıkmasın diye de şuraya bir kanalla, tekrarlıyorum, e, hakkınızı helal edin. Bir kanal açtık ve dolayısıyla içine bir e, tel erittik. İçine soktuk kanalın içine ve orada bıraktık. Artık e, şey lambamız, tepe lambamız, çalışma lambamız artık bize istediğimiz gibi hizmet edecek dostlar. Peki, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.